Ne kadar da güzel uyumuşum. Dur. Kraliçe ve kral ne yapıyor? Gittik onlara bakayım. Bakalım ne yapıyorlar? Yemeği hazırladılar mı? Görkem herhalde kalkmadı. Neyse. Sinirliyim oldu Görkem'e. Oo, günaydın kral kraliçe, ne yapıyorsunuz? Oo, geldi bizim şövalye. Oğlum sen odada mı yiyeceksin yemeğini yoksa burada mı yiyeceksin? Ha, odamda yiyeceğim baba ya. Görkem nerede? O cezalı. Odasında yemek yiyor. Ha, yatıyor yani. Evet yatıyor canım. Evet oğlum yatıyor. Yatıyor dedi. Nereye gidiyorsun Arda? Ya bakayım. Ses içine bakayım dedim. Ha, bak bakalım. Ama bak dikkat et, sana kızmasın. Kızmaz. Kızarsa döverim. Sakın. Baba sen zaten onu seviyor mu? Sevmiyor mu? Seviyorum tabii ki. Hepinizi eşit seviyorum. O sanırım sana kızgın. Evet bana çok kızgın zaten. Dur ben bir bakmaya gideyim ya. Ha bak gel sen istiyorsan. Allah. İşte burada. Görkem nerede? Aha geldi bizim. Dur uyuma numarası yapayım da onu korkutayım. Görkem burada mısın? Uyumuş numarası yapayım da. Anlamaz. Çabuk çabuk gel gel gel. Abim beni görürse çok pis döver. Neyse yatayım ben. Görkem. Uyuyor musun? Sen niye buradasın? Abi. Sen niye buradasın? Bir şey mi oldu? Yok bir şey oldu yok. Da. Sen uyanık mıydın? Hayır. Sen benim odama izinsiz mi girdin? Ben şimdi sana bir tane götüne iğne yapmaz mıyım? Sakın o iğneyi bana yapayım deme. Yaptım bile. Hayır. Görkem ne yaptın? Gücü hissediyorum. Görkem sakın ne yaptın? Büyük oldu. Büyük olacağım artık. Yeter, büyük adam olmak istiyorum ben de. Senin gibi büyük adam olmak istiyorum. Sakın o iksiri sakın içme. Baba koşun, Görkem iksir içiyor. Yok Görkem sakın. Yaklaşmayın. Yaklaşmayın yoksa içerim. Görkem dur. Sen de yaklaşma. Vallahi içerim bu iksiri. Sakın. Ben de büyük adam olacağım artık. İçtim bile. Sakın. Ay. Şeyler oluyor bana. İçtim o iksiri. Görkem ne yaptın? Ah başım.
Başım dönüyor. Eyvah. Görkem. Baba içti, koş koş. İçti mi? Dur koş. Koş baba koş koş. İçti sen gelene kadar. Görkem ne yaptın? Gücümü hissediyorum. Hissediyorum gücümü. O gücü hissediyorum. Görkem ne yaptın? Ay bana bak. Büyük adam oldum. <laughs> Görkem yeter artık. Şimdi senin eski haline döndüreceğiz. Hayır, ben böyle daha iyiyim. Değişmek istemiyorum. Büyük olmak da oldu. Artık hiç değişmeyeceğim. Aa! Görkem değişeceksin. Değişmeyeceğim. Hatta o ikisinden bir daha içeceğim. Sakın deneme onu. Yaptım bile. Görkem! Ah, gücü hissediyorum. Ay. Ay, ay. Abi ne içirdin bana ya? Küçüldüm geriden. Ne yaptın bana? Görkem dışarı çıkıyoruz hadi. Ya hadi dışarı çıkalım. Evet tamam. Bak yabancılarla konuşma sakın, tamam mı? Dışarı çıkacaksın. Tamam, ilk kez dışarı çıkacağım. Sakın yabancılarla konuşayım deme. Hatta yabancılar seni kaçırır. Tamam abi, yabancılarla konuşmayacağım. Onlar beni kaçıracak. Aferin, aynen öyle. Hadi bakalım git bakalım. Teşekkür ederim abi, güle güle. Hadi görüşürüz. Hadi ben gittim dışarı. Üstüme giyinip gideyim. Tamam hadi üstünü giy de git. Bak erken gel ha. Sakın yabancılarla konuşma. Tamam. Pişt, kanka baksana. Ne kadar da güzel. Evet kanka, bunu kaçırsak daha iyi. Pişt çocuk gelsene. He? Ne oldu? Abim yabancılarla konuşmayın dedi. Lütfen beni yanlış bırakın. Hayır. Sana çikolata şeker getireceğiz. Ne? Çikolata şeker. Kurabiye de var mı yanında? Kurabiye vardı. Bir şey mi dedin? Yok, bir şey demedim. Hadi gel istiyorsan. Heh, tamam. Hadi gel gidelim. Ama bak kurabiye de vereceksin şey. Tamam, kurabiye de vereceğiz. Tamam, kurabiye de vereceğiz. Hadi tamam, kurabiye de vereceğiz. Hadi gidiyoruz. Nereye? Eve. Kimin evine? Bizim. Ya sizin evinize gelmeyeceğim ya. Kurabiye şeker istemiyor musun? İstiyorum. O zaman bizimle geleceksin. Öf, tamam hadi gidelim.
Gel. Hani çikolata şeker? Ben çikolata şeker göremiyorum. Hani burası mı? Evet burası. Şimdi ne yapacağız seni? Ne yapacaksınız? Seni kaçırdık. Ne? Hayır bırakın beni. Bırakın beni. İmdat. İmdat. Kimse seni burada duyamaz. Burası bizim evimiz değil ki. Ne? Barınağa mı getirdiniz beni? Yo, barınak değil ki burası. Burası özel bir yer. Buraya kimseye söylemeyeceğiz. Ya bırakın beni ya. Ne istiyorsunuz bizden? Ne istiyorsunuz ya? Bana bak çocuk, ayaklarını kırarım, geç otur şuraya. Sen ne kırıyorsun? Yumurta mı kırıyorsun? Bak. Benim babam özel güvenlikçi, kafanızı patlatır ha. O biraz zor canım. Ne otur şuraya. Vallahi ağzını bantlarım ha. Golbin ağzını bağla sakın. Golbin değil. Ne? Neyse onu bunu boş ver de. Bunu ne yapacağız onu söyle. Beni ne yapacaksınız? Sünnet mi edeceksiniz? Tövbe tövbe. Sünnet etmeyeceğiz çocuk. Sen şimdi şu oturuyorsun. Niye? Öyle istediğinizi yapacağımı mı zannettiniz? Yok ya. Yapmazsan kafana silah geçiririm. İyi. Geçir lan yiyorsa. Bak geçir vallahi o bacağını kırarım. Evet tamam tamam bacağımı kırma. Bacağını kırırsam hiç yürüyemezsin. Tamam oturacağım. Bir de şunun ağzını kapatak mı ya? Hayır ya. Kapatalım kapatalım. Yok yok kapatmayalım. Kapatalım kapatalım. Yok yok kapatmayalım ya, böyle daha iyi. Kapatırsam sen konuşacaksın değil mi? İyi. Ya konuşmayacağım konuşmayacağım. Yok sen, ben size biliyorum. Bağla lan şunun ağzını. Ya bırak beni hayır. Bırak beni imdat. Kimse yok mu? Yardım edin. Kimse yok mu polis? Polis yok mu imdat? İmdat kimse yok mu polis yardım edin. Kal lan böyle. Bir de şunun ellerini de bağlayayım da çıkmasın. Kal böyle. Şimdi senin ellerini de bağlayayım. Bacaklarını da bağlayayım şöyle. Sus kal şöyle. Kal böyle. Kal. Kalacaksın böyle. İnat ettim böyle kalacaksın. Heh. Bağladım.
Konuşma, sus. Şimdi ağzını açacağım. Babanın numarasını söyleyeceksin öyle. Söyleyeceksin. Söyleyeceksin. Söylemezsen öldürürüm. Ha, zaten babamın numarası bende varmış. Şimdi usludur. Babanı arayacağım. Sus. Sakın bir konuşayım deme. Vallahi elimi tersiyle çarpacağım. Sakın konuşayım deme. Şimdi babamı arıyorum. Şimdi nerede? Aha. Telefonu alayım şöyle elime. Aa, telefon düştü ya. Ne? Ne diyorsun lan, anlamıyorum. Allah Allah. Anam. Oho, bu telefon uçuyor ya. Şimdi hadi bakalım. Baban getirecek mi? Getirmeyecek mi? Ne diyorsun oğlum? Anlamıyorum lan, sus. Şimdi babamı arıyorum. Babamı arayacağım ve ondan fidye izleyeceğim. Eğer getirmezse silah kafana getireceğim. Alo. Oğlum elimde. Eğer 1 milyon dolar getirmezsen oğlum ölür. Ne? Oğlum elinde. Çabuk Görkem'e ver onu. Görkem. Benim ismi al. Görkem, kurtaracağım seni oğlum, merak etme. Senin valla kafana sıkacağım. Şşş, öyle yok. Mehmet Efendi. Eğer oğlunu görmek istiyorsan bana 1 milyon dolar getireceksin. Yoksa oğlun ölür. Hayır. 5. bölümün sonu.